Bir karar almadan hemen önce içinden bir ses yükselir. Dur, yapma. Ya rezil olursan, ya beceremezsen, ya komik duruma düşersen, sadece bir fikir geçmiştir aklından. Küçücük bir hayal. Gelirini artırmak için yeni bir adım ama sanki tüm sistemin kilitlenir, ellerin terler, miden sıkışır, zihnin bulanır ve sonra vazgeçersin. Korktuğun için değil, korktuğunu bile fark etmeden sadece bir şekilde istemiyorum galiba ya deyip geri çekilirsin. Korku işte böyle sinsi çalışır. Çoğu zaman onu fark etmezsin bile. Çünkü onun bir sesi yoktur. O bir karın ağrısıdır. O bir iç sıkıntısıdır. O bir saçma bahane cümlesidir. Ama kökeni insanlık kadar eskidir. Bak, bu korku senin değil. Sen doğduğunda yoktu. Bu, beyninin ta ilkel kısmından, amigdala denilen o ilkel çekirdekten geliyor. Orada sadece iki program yüklü. Hayatta kal ve tehlikeden uzak dur. Senin büyük planlarını, hedeflerini, hayallerini zerre umursamaz. O sadece bilmediğimiz şey tehlikelidir der. Yeni bir iş kurmak, tehlike. Yatırım yapmak, tehlike. Video çekmek, içerik üretmek, tehlike. Patronla zam konuşması yapmak, tehlike. Yeni bir alanda eğitim almak, tehlike. Yani her şey, konfor alanının dışındaki her şey beynin ilkel kısmı için düşmandır. Ve asıl acı olan şu, zihnin sana yardım ettiğini sanarak aslında seni sabote eder. Çünkü senin güvenliğini sağlamak için seni gelişiminin dışına kilitler. Sen büyümeye çalışırsın, beynin seni geri çeker. Dur, orada ne olduğunu bilmiyoruz der. Bu yüzden konfor alanının dışına çıkmak fiziksel değil, biyolojik bir savaştır. Korku mantıkla değil, sinir sistemiyle işler. Bu yüzden kendine neden böyleyim deme. Seninle ilgili değil bu. Sen bozuk değilsin, sen eksik değilsin, sen tembel de değilsin. Sen sadece insansın. Ve senin gibi milyarlarca insan her gün aynı bariyere çarpıyor. Bazısı çarpıp geçiyor, bazısı çarpıp kalıyor. Ama herkes önce çarpıyor, herkes o korkuyu yaşıyor. Herkes o ya olmazsa krizine giriyor. Yeni bir işe başlarken yaşadığın o iç sıkıntısı, hani sabaha kadar düşündüğün, sabah kalkınca içinden hiçbir şey gelmeyen o hissizlik. O korkunun başka bir yüzü. Zihin o kadar alışkın ki sabitliğe, yeni olan her şeyde alarm veriyor. Sadece gerçek bir tehlike olsa değil, sadece alışık olmadığın bir şey bile yeterli. Bu bizim bildiğimiz düzen değil. Kaç. Ve işte tam bu noktada çoğu insan geri dönüyor. Çünkü içlerindeki o yapma sesi çok inandırıcı. Zamanı değil. Hazır değilim.
Biraz daha araştırayım. Şu para bir gelsin. Hepsi yalan. Hepsi korkunun uydurduğu zarif bahaneler. Bunun adı tembellik değil. Bunun adı erteleme hastalığı da değil. Bu evrimsel kodların seni zincire vurması. Ve sen zinciri bile görmüyorsun. Sadece hareket edemiyorsun. Bu videoyu izlerken bile zihnin seni uyarıyor olabilir. Evet evet, doğru ama bu benim için geçerli değil. Benim durumum biraz daha farklı. Onlar gibi değilim. Tamam. Ama o sesin sahibi sen değilsin. O sesin kaynağı seni on bin yıl öncesindeki mağara yaşamına göre korumaya çalışan bir sistem. Yani ne zaman hayatını değiştirecek bir adım düşünsen, ne zaman bir şeyleri büyütmek istesen, ne zaman bir fırsat doğsa, ilk düşmanın dışarısı değil. Senin içindeki o görünmez sistem. Ama seni durduran şey senin aklın değil. Seni durduran şey geçmişin hayatta kalma algoritması. Ve sen o algoritmayı hala kutsal bir gerçek sanıyorsun. O değil. Gerçek sensin. O sadece gürültü. Korktun ya. İşte orası. İşte tam orası. Tam da gitmen gereken yerin adresini verdi sana. Ama sen ne yaptın? Yavaşladın. Durup etrafına baktın. Bahane aradın. Bir çay koydun belki, bir YouTube videosu daha açtın. Sonra o iş, o karar, o fikir buhar oldu. Sanki hiç aklından geçmemiş gibi. Sanki içinde bir kıvılcım parlamamış gibi. Sana hep şöyle öğretildi. Korkuyorsan dur. Huzursuzsan yanlış yoldasın. İçinden gelmiyorsa yapma. Hayır, yanlış. Korkuyorsan büyüyorsun. Huzursuzsan değişiyorsun. İçinden gelmiyorsa işte tam da orada bir eşik var. Kimse sana bunu anlatmadı. Çünkü kimse huzursuzluğu büyümenin bedeli olarak görmedi. Oysa her değişim bir parçanı öldürür ve hiçbir ölüm huzurla gelmez. Şimdi sen o eski halinle savaşıyorsun. Yeni bir adım atmak istiyorsun ama eskisi seni bırakmıyor. Bu işi deneme diyor. Bu sana göre değil diyor. Rezillik çıkarma diyor. Ama sen anlamıyorsun. Bu ses seni korumaya değil, sabitlemeye çalışıyor. Çünkü sabit olan tanıdıktır. Tanıdık olan güvenlidir. Ve güvenli olan mahveder. Etrafına bir bak. Korkuya rağmen yürüyenler nerede? Zirvede, sahnede, kitaplarda, haberlerde, hedeflerinde. Korkudan kaçanlar nerede? Aynı işte, aynı semtte, aynı bahanede, aynı çemberde. Sen korkmayı bir sinyal olarak algılamadığın sürece her fırsatı tehdit sanacaksın. Ve beynin seni sabote ettikçe sen bunun akıllı bir karar olduğunu düşüneceksin. Ne zaman bir hayalin olsa korku seni ziyaret edecek. Kapını çalacak. İçeri girmek istemeyecek. Sadece gitme diyecek. Kal burada. Bildiğin yerdesin. Ve sen o an bir seçim yapacaksın. Ya kalıp çürümek ya da yürüyüp titremek. Tüylerin diken diken olacak. Kalbin hızlanacak. İçinde bir boşluk hissedeceksin. İşte o boşluk eski halinin senden koparıldığı andır. İçsel cenazen.
Korkuyla doğan yeni halinin ilk sancısı. Hiçbir lider korkusuz değildi. Hiçbir girişimci emin değildi. Hiçbir savaşçı hazır değildi. Hazır olmak bir yalan. Hazır hissetmek diye bir şey yok. Sadece seçmek var. Ya korkunun sesine taparsın ya da onu koluna takıp yürürsün. Yol arkadaşın olur. O konuşur, sen yürürsün. O bağırır, sen ilerlersin. Çünkü başarı sessizlikte değil, kaosta inşa edilir. Kendine rahat bir hayat diledikçe zincirlerini cilalıyorsun. Huzur aradıkça çürümeyi paketliyorsun. Güvende hissettikçe ölmeye başlıyorsun. Yani korktun mu? Demek ki büyümeye çok yaklaştın. Kafanda dönüp duran o ses var ya, başlayacağım ama önce biraz daha hazır olayım. Yalan söylüyor. Hazır olmak sadece bir bahane süsüdür. İçeride büyüyen o tuhaf ağırlık, o çarpıntı, o boğazındaki düğüm başlamadığın her gün daha da büyüyor. Çünkü sen zannediyorsun ki düşünerek korkuyu yeneceksin. Stratejiyle, planla, motivasyonla. Hayır. Korku düşüncede büyür. Eylemde küçülür. Sen düşündükçe genişler, sen hareket ettikçe daralır. Daha yapmadığın şeyi yüz defa düşündün. Yapsan bitecek. Ama düşünüyorsun. Çünkü düşünmek risksiz. Eylem utanç ihtimali taşır. Düşünmekte hata yok ama eylemde düşmek var. İşte bu yüzden yerinden kalkamıyorsun. İlk adımı küçümseme. Büyümenin kapısı mikroskopik bir aralıktadır. Sabah alarmı ertelememek, on dakika araştırma yapmak, bir cümle yazmak, bir kişiye mesaj atmak, bir dosya açmak, bir butona tıklamak. Hepsi basit, hepsi önemsiz görünüyor. Ama senin cehennemini kuran da bu önemsiz kaçışlar. Eylem, zihinsel kontrolün geri alınmasıdır. Kendi beynine komut verdiğin andır. Sen korksan da ben yürüyorum dediğin yer. Yürümeyen düşünce çürür. Çürüyen düşünce seni çeker, aşağı çeker. Ben bir gün yaparım diyen herkes çürümüş fikirlerin içinde yaşamayı seçmiş biridir. Bugün on dakika, sadece on dakika yaparsan yenilirsin. Evet, yanlış okumadın. Eski halin sana yenilir. Yeni bir sen başlar. Ve bu yeni sen küçük adımlarla büyür. İlk adımı kusursuz yapman gerekmez. Sadece yapman gerek. Bulaşık yıkarken kulaklıkla eğitim dinle. Yürürken hayalini seslendir. Yatmadan önce bir sayfa oku. Sabah kalkınca beş nefes kontrolü yap. Ne olduğu önemsiz. Senin hareket ettiğini beyin anladığında korkunun fişi çekilir. Ama sen hala bekliyorsun. Sihirli bir an. Mucize bir motivasyon. Yüksek enerji. Dışsal itiş. Olmayacak. O gün gelmeyecek. Çünkü o an ancak hareketle doğar. Sen başlarsan gelir. Sen beklersen çürür. Yani mesele şu. Bugün hiçbir şey yapmazsan yarın biraz daha zor olacak. Ve bir süre sonra Sadece korkudan değil, utanmaktan da hareket edemez hale geleceksin. Başlamayan her insanın kaderi budur. Önce korku bağlar, sonra utanç zinciri çeker, sonra alışkanlık tabutunu kapatır. İlk adımı at. İlla koşma. Yürüme bile gerekmez. Sürün. Yeter ki hareketsiz kalma. Sen hiç fırsatın elinden kayışını canlı canlı izledin mi? Bir iş fikri geldi. Heyecanlandın. Sonra boğazında bir düğüm oluştu. Ya olmazsa dedin. Bir eğitim gördün. Kaydolasın geldi ama şu an zamanı değil diye erteledin. Bir ortaklık teklifi geldi. Kalbin attı. Sonra düşünmeye başladın. Düşündün. Düşündün. Ve düşündüğün o şey sonsuza kadar gömüldü. Bugün yüz binlerce insan korkudan adım atmadığı bir an yüzünden her gün bir parça daha çürüyor. Çünkü hayatta bazı pişmanlıklar öyle derindir ki üzerinden yıllar geçse de vicdanın sana fısıldar. Yapsaydın belki şimdi çok farklı olacaktı. Ahmet iki bin on yedide bir arkadaşıyla e-ticaret işine girecekti. Riskli. Şu işin biraz daha otursun dedi. Arkadaşı devam etti. Bugün on dört ülkede satış yapıyor. Ahmet hala sabah yedi, akşam on sekiz arasında mesaide. Ve her gördüğünde bir şey söylemiyor. Ama gözleri konuşuyor. Ben de yapabilirdim. Zeynep Etsy dijital tasarım eğitimi aldı. Başladı. Bir tasarım yaptı. Sonra kim alır ki bunu dedi. Yüklemedi bile. altı ay sonra aynı fikri başkası yükledi. Binlerce satış aldı. Zeynep sadece izledi. Kendi elleriyle doğurduğu fırsatı bir başkasının kucağına bıraktı. Ve o zamandan beri her yeni fikirde önce gözleri doluyor. Kemal, yurt dışında Amazon işi yapan bir tanıdığından teklif aldı. Ürün gönderimi, ortaklık, basit yatırım. Ama Kemal kendi sesine değil, kayınbiraderinin dalga geçen kahkahasına kulak verdi. Boş işler bunlar. Aradan üç yıl geçti. Kayınbirader hala gülerken Kemal'in içinden ağlayan bir adam geçiyor her gün. İşte korku böyle öldürmez. Yavaşça damla damla kurutur. Seni sen yapan hayali önce boğazına düğümler, sonra zihninde saklar, sonra zamanla unutursun. Ama bir gün, bir an gelir, bir yerde o fikir yine çıkar karşına. Birinin videosunda, bir reklamda, bir başarı hikayesinde ve o an içinden bir cümle yükselir. Bu benim olabilirdi. İşte o cümle var ya, hayattaki en acı gerçekliktir çünkü biliyorsun, yapabilirdin ama korktun. Ve artık geri dönüş yok. Korku seni tokatlamaz. Korku seni yavaşça sarar ve sen fark etmeden hayatının iplerini alır. Kendi ellerinle verdin diye. Ve şunu da unutma. Bugün korkudan kaçan her insan yarın keşke cümlelerine hapsolur. Ve bu cümlelerin içinden çıkış yok. Çünkü yapılmamış bir şeyin vicdanı hiçbir zaman susmaz. Ölene kadar fısıldar. Sen yapmadın.
İlk adımı attığında hiçbir şey değişmedi. Ne dünya durdu, ne gökyüzü alkışladı, ne de kader onun elinden tuttu. Sadece korktu. Evet, her şey yine aynıydı. Sabah alarmı aynı acımasızlıkta çaldı. Aynı kahveyi içti. Aynı pencereden baktı. Ama içinden bir ses artık daha kısık fısıldıyordu. Geri dön, çünkü o ilk adımı atmıştı. Ve hiçbir şey değişmemiş gibi görünse de artık o aynı kişi değildi. İbrahim ilk siparişini aldığında elleri titriyordu. O ana kadar hep korkmuştu. Ya iade ederlerse, ya beğenmezlerse, ama sipariş geldi. Kargo gitti ve müşteri beğendi. İbrahim ilk kez gülümsedi. Küçük bir gülümsemeydi belki ama o gülümsemenin içinde yıllardır unuttuğu bir duygu vardı. İnanmak. Merve dijital çizimlerini hep sakladı. Utandı, küçümsedi, yetersiz buldu. Sonra bir gün hiç düşünmeden birini yükledi. Sadece bir tane. O tasarım iki gün sonra satıldı. O gün yürüyüşü değişti. Gözlerinin içi parladı. Çünkü ilk kez kendini satmayan bir ürün değil, görünür olan bir insan gibi hissetti. Tolga yıllarca sıfırdan başlama fikrine alerjisi olan biriydi. Kurumsal iş, konfor, sabitlik hepsi onun güvenlik battaniyesiydi. Ama içi yanıyordu. Sonunda karar verdi, istifa etti. İlk üç ay her sabah uyandığında kusacak gibiydi. O kadar korkmuştu ki elleriyle yorganı sıktı bazı sabahlar. Ama sonra ilk kazancı geldi. Sonra ikinci, sonra bir müşteri. Sizinle çalışmak harika. O cümle Tolga'yı yerle bir etti. Çünkü ilk defa biri onu maaş bordrosundaki bir isim olarak değil, değer üreten bir insan olarak gördü. Bu insanlar ne süper kahraman ne de zengin aile çocuklarıydı. Hepsi korktu. Hepsi ağladı. Hepsi bilmiyorum nasıl olacak dedi. Ama devam ettiler. Devam ettiler çünkü bir şeyi fark ettiler. Korku gitmez. Ama sen büyürsen korku artık seni taşıyamaz. Ve işte o gün küçük bir dönüşüm başlar. Sesin daha dik çıkar, omuzların geriye gider, yürüyüşün değişir. Aynı insan olursun ama hiçbir zaman yine o eski haline dönemezsin. Çünkü o ilk küçük zafer beyninde bir zinciri kırmıştır. Kendi gözünde değerli biri haline gelmişsindir ve bu dünyada en büyük devrim budur. Bir insanın kendi gözünde ben de yapabilirim dediği an. Korku seni durduruyor. Bunu biliyorum. Ama artık bu korku senin efendin değil. O sadece bir ses, bir fısıltı. Ve o sesin kaynağını duymak, ona meydan okumak senin elinde. Şimdi aynaya bak. Kendine sor. Neyden korkuyorsun? Kaybetmekten mi? Başarısız olmaktan mı? Ya da belki Değişmekten. Korkunun ismine sonra bir adım daha at. Bu korkunun kaynağı ne? Gerçek mi yoksa senin yarattığın bir hayal mi? Beynin seni korumaya mı çalışıyor yoksa sadece seni susturuyor mu? Bunu anla. Ve son olarak, buna rağmen ne yapabilirsin? Bugün küçük de olsa ne yapabilirsin? Adım at, elini uzat, hareket et. Unutma, küçük adımlar bile devrim yaratır. Korku senden büyük değil. Senden sadece güçlü görünmek istiyor. Ama gerçek güç sende. Senin kararlılığında, senin cesaretinde, senin harekete geçmende yarınlar senin olacak. Eğer bugün korkunun zincirlerini kırarsan. Ve gelirini artırmak sadece rakamlar meselesi değil. Bu, kendi hayatının kontrolünü ele almak, hayallerine doğru yürümek ve kendine verdiğin değeri artırmak demek. Şimdi kendine bir plan yap. Basit, uygulanabilir, küçük bir plan ama harekete geçirici. Bugün başla. Çünkü beklemek korkuyu besler. Harekete geçmek ise özgürlüğe açılan kapıdır. Bu seriyi izleyenlerin çoğu korkularının kölesi olarak kalacak. Ama sen bu zinciri kıranlardan olacaksın. Ya bugün bu videoyu izledin ve şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Ne yapacaksın?